Herkese merhabalar, Belgin Maviş ben. Evet, bir haftanın daha ortalarına geldik bugün. Gündemimizde içeride enflasyon rakamı vardı. Enflasyonda beklentilerin üzerinde gerçekleşme bir kez daha bize Merkez Bankası'nın enflasyon raporunda özellikle dikkat çektiği noktayı ön plana çıkardı. Enflasyonda çekirdek taraftaki düşüş eğilimi, yani maliyetler tarafındaki düşüş eğilimi başlamadan enflasyonda istenilen noktaya gelebilmek için ya da adım adım gelebilmek için kat etmemiz gereken çok yol var. Bununla ilgili tabii ki Hazine ve Maliye Bakanı'ndan da açıklamalar vardı. Enflasyonla ilgili bu konuda son derece azimli olduklarını belirtti ve bu enflasyon hedeflerinin uzağında olduğumuzu gösteriyor. Hedefe ulaşmak için de gereken adımları atmaktan çekinmeyeceğiz mesajını ve verdi. Asla taviz vermeyeceğiz şeklindeki söylemleriyle. Bu anlamda baktığımızda enflasyon sonrasında Borsa İstanbul gün içerisinde en düşük 1514, en yüksekse 1526 bandında hareket ediyor ve an itibariyle de ekranıma baktığımda 1516 puan seviyesini görüyoruz. Bununla birlikte dolar TL bankalar arası piyasada 7.15 seviyesinde, serbest piyasada ise bunun biraz aşağısında 7.14.50 seviyesinde devam ediyor güne. Altının ons tarafında ise 1834 seviyesini görüyoruz ki dün 1865 seviyesinin üzerine çıkmıştı ama burada tutunamadı ve bir kez daha satışlarla karşılaştı. Ama ilginç olan içeride dolar TL tarafında aşağı yönlü hareketlerin devam ettiği bir hafta olarak tarihe geçerken dolar endeksinde 91'in üzerindeki seyrin devam etmesi ise Euro'dan kaynaklanıyor. Özellikle Euro dolar paritesinin yeniden 1.20 seviyesine geri çekilmesi hem Avrupa Merkez Bankası ekonomistlerinden gelen açıklamalar hem Avrupa'daki durumun kapılarını kapatması, durumun çok da iç açıcı olmaması, bununla birlikte bugün Avrupa tarafından gelen enflasyonda hedefin altında, beklentinin altında kalan enflasyon şu ana kadarki tüm teşviklerin, tüm atılan adımların çok da Avrupa tarafını tatmin etmediğini bir kez daha göstermiş oldu bizlere. Şimdi bu videoda sizlerle Borsa İstanbul'un teknik seviyelerinden bahsedeceğim ve bununla birlikte hareketli ortalamalar bazında baktığımızda biz de hangi seviyelerin yön gösterebileceğini yine notlarımdan size aktarmak istiyorum. BIST 100 tarafında 21 günlük ortalamalar yaklaşık olarak 1505 puan seviyesinden geçiyor. 1505 puanın üzerindeki her kapanış yukarı yönlü hareket iyimserliğimizi korumamızı sağlayacaktır. Bununla birlikte 13 günlüklere baktığımızda ise o seviyenin 1511 olduğunu görüyoruz ki dünkü kapanışlarda zaten 1511 puan seviyesinin biraz üzerindeydi. Bu da 13 günlüklerin test edildiğini gösteriyor.
50 günlüklerse daha aşağı seviyede, o da 1443'lerde hatırlayalım, 1431'ler seviyesi test edilmiş ve oradan yukarı yönlü hareketimize bir kez daha başlamıştık. Ve bu anlamda baktığımızda demek ki şimdi biz 21 günlük ortalamayı kendimize yol haritamıza rehber olarak alacağız. 1505'in üzerindeki kapanışlar olumlu. 1525'in üzerindeki kapanışlarsa yeniden iyimserliğimizi ortaya çıkaracaktır. Peki hedef neresi? 1550'nin aşılması. 1550'nin aşılması yeniden bizim yükseliş trendi içerisine döndüğümüzün bir göstergesi olacaktır. Bu açıdan baktığımızda şu anda endeksi tutan bankacılık sektöründeki hareketlilik, yaklaşık olarak bankacılık sektörü 1491 puan seviyesinde %1.78 artıda. Buna holding tarafındaki yükseliş yardımcı oluyor. Orada da 1402 puan seviyesinde. Banka bilançoları geliyor. Garanti Bankası'nın bilançosu geldi. Sonra Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nın bilançosunu gördük. Evet, her ikisinde de karlılıklar söz konusuydu ama piyasa beklentilerinin altında kalan karlılık vardı. Bugünse Akbank'ın karı geldi. Beklentinin üzerinde gelen kar piyasaya moral vermiş gözüküyor. Bu açıdan baktığımızda TL'nin ön plana çıktığı, TL varlık fiyatlamalarının daha pozitife döndüğü hafta içerisinde CDS'lerimizde de pozitif gelişmeler oldu. CDS'lerimiz de 294 ile 310 arasında gidip gelmeye devam ediyor. 300'ün altı biraz daha iyimserliğimizi kuvvetlendirirken devlet iç borçlanma senetlerine olan yönelişi de hızlandıracaktır. Hazinenin ihaleleri ve bu ihaleler sonrasındaki piyasa ödemeleri de yine Merkez Bankası'nın piyasadaki fazla likiditeyi geri almasıyla birlikte TL varlık fiyatlamalarında sınırlı oynaklıkları görüyoruz ama genel anlamda değerlendiğini görmekteyiz. Peki dolar endeksi özellikle dikkat çektiğim 90.30 seviyesinin üzerinde, hatta 91.30 seviyesini zorluyor. 91.30 ikinci önemli eşik değerimiz. Bunun üzerine çıkışlar, bunun üzerinde kalıcı kapanışlar doların değer kazanımını biraz daha hızlandıracaktır küresel bazda. İçeride durum biraz daha farklıydı. Burada tabii ki Türkiye ve Amerika arasındaki ilişkiler, özellikle Beyaz Saray'dan dün yapılan açıklamalarda Sullivan ve Sayın İbrahim Kalın arasındaki görüşmeler Amerika ile Türkiye arasındaki ilişkilerin daha uzlaşıcı bir noktaya gelebilmesine dair umutları tazelemiş gözüküyor. Bununla birlikte Biden'ın Cumhuriyetçilerle yaptığı toplantılarda Cumhuriyetçilerin özellikle 1.9 trilyon dolarlık teşvik paketiyle ilgili yapılmasını istedikleri detaylardaki düzenlemelere mutabık kalınabileceğine dair mesajlar da hisse senetleri tarafına küresel bazda pozitif yansımış gözüküyor. Peki bizim bu hafta rehberlerimiz neler olmalı? Yatırımcı olarak nelere dikkat etmeliyiz? Bir, bilanço beklentisi devam eden hisselerdeki hareketlilikleri takip edeceğiz hiç kuşkusuz. Ve ayın ortalarına doğru bilançolar daha da hızlanarak gelmeye devam edecek bu anlamda.
İkincisi hisse bazlı hareketlerle beraber endeksin teknik hareketlerini de yakın takip edeceğiz. Bunun haricinde diğer rehberlerimiz olarak baktığımızda dolar endeksi ve euro dolar paritesiyle birlikte Almanya DAX endeksini yakın takibe almamızda fayda var. DAX endeksi ile ilgili olarak da size teknik seviyeleri en azından takip edebilmenizi kolaylaştıracak seviyeleri söylemem gerekirse DAX'ta 21 günlük ortalamalar 13.720'de, 50 günlük ortalamalar 13.545 seviyesinde. DAX'ın şey olarak baktığımızda hareketine özellikle şöyle hemen size DAX'la ilgili gecikmeli olarak son durumu vereyim. 13-14 bini zorlayan 13.800'lerde bir DAX var. Bu açıdan baktığımızda biz de pozitif devam ederiz. DAX satışa dönmediği takdirde, bu vermiş olduğum seviyeleri aşağı yönlü kırmadığı takdirde. Bununla birlikte tabii ki tüm gelişmekte olan piyasaların yakın takip ettiği bir diğer rehber de S&P 500. S&P 500'de de dikkate alacağımız seviyeler 21 günlük seviye 3782'lerde, 50 günlükler 3720'de geçiyor. Şimdi S&P'nin 3800'ün üzerindeki seyrine baktığımızda geri çekilmelerde ilk önce 3782'ye bakacağız. 80-82 bandına. Bu seviyenin aşağısına doğru kırması durumunda ise dikkate alacağımız seviye 3720 seviyesi olacak. 3850 tutunamadığı takdirde satışların hızlanması 3650 seviyesine kadar sert geri çekilmeyi beraberinde getirebilir. Amerika tarafında özellikle küçük yatırımcının zaferi gibi lanse edilen, sizlerle daha önce videomda paylaştım ama küçük yatırımcının zaferi mi, hezimeti mi olduğunu kararını size bırakacağım. Reddit olayı, Reddit olayıyla birlikte GameStop'la ilgili hisseyle ilgili hareketlilikler, aşağı yönlü alınan kararlar hızlı bir şekilde Yellen'ın sermaye piyasaları yöneticileriyle bir araya geleceğine dair açıklamalar ve bu alınan tedbirler sonrasında yine iddialara göre Reddit yatırımcısının GameStop'taki şeyini telafi etmek için gümüşe yönelmesi, gümüşte %8'in üzerine varan bir yükselişle 24 dolarlardan 30 dolarlara çıkış ve aynı çıkışın sert düzeltmesi. Hatırlayın, videoyu izleyenler bunu hatırlayacaktır. Ne diyordum? Keskin yükselişlerin aynı sertlikte düşüşü olur. Bu yükseliş size cazip gelmesin. Çünkü ve gerçekten de şu anda yatırımcıların burada tabii ki elbette kazananlar olmuştur ama aynı zamanda da kaybedenlerin de çok önemli oranlarda olduğunu hatırlatalım. İşte bu gelişmeler, bu korkular bir düzeltme hareketinin gelebileceği şeklindeki yorumları da beraberinde getiriyor. Bu açıdan baktığımızda bilanço döneminin sonlarına doğru gelebilecek olan satışlara karşı bugünden dikkatimizi almak, hisse senedi yatırımcısıysak eğer %30, %40 hisse pozisyonlarımızı %20-25 bandına çekmek ve bilanço beklentisi olan hisselerde pozisyonları devam etmek, halka arzları takip etmek en doğru strateji olacaktır Şubat ayı için. Ve bu açıdan baktığımızda Borsa İstanbul'un biraz daha ayrışması ve tabii ki DAX'la olan korelasyonun pozitif yönde devam etmesi de bir diğer göstergemiz olacaktır. Dolar endeksinde 91.80'in üzerine yükselişler ve bu seviyede kalışlar bize hem Amerika tarafında hem de Avrupa tarafında işlerin çok da iyi gitmediğini ve piyasalarda bozulmanın daha öne gelebileceğini de sinyali olabilir. Bunu da bir dipnot olarak aklımızda bulunduralım. Sonuç itibariyle endeksin bugünkü kapanışı eğer 1520'nin üzerinde gerçekleşirse 1550 kısa vadeli hedefimiz olur ve ona göre biz de yolumuza devam ederiz. Ama 1520'nin altındaki kapanışlar endekse bir sıkışmayı beraberinde getirebilir. Bu açıdan da 1505 aşağıda bakacağımız ve yakın takip edeceğimiz önemli eşik. Peki satışlar gelirse, çok yoğunlaşırsa bist 100 endeksi nereye gelir diyorsanız hemen onunla ilgili de bir kez daha söyleyeyim. 1431-1443 bandına geri çekilir. Bu seviyelerin altı var mı diyorsanız, o hani beklenen o bir büyük realizasyon gelirse aşağıda hangi seviyeyi görebiliriz diye soranlara da hemen söyleyelim. 1250 seviyesi, yani çıkışın ilk başladığı, ilk sinyali aldığımız seviyeler. Bu tabii ki kötü senaryoda ama bunu da dikkate almak gerekiyor. Bugünü pozitifte kapatma ihtimalimiz oldukça yüksek. Küresel piyasalarda özellikle Asya piyasalarının karışık olduğu bir güne başladık. Çin PMI'larının olumsuz gelmesiyle birlikte oradaki karışık görünüm devam etti. Teşvik paketlerine dair iyimserlik Amerika ve Avrupa tarafında ki endeksleri pozitife doğru çevirdi. Bakalım Amerika'dan Biden ve ekibinden teşvik paketine ilişkin pozitif açıklamalar gelecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz. Amerika tarafında bir de tabii ki günlük ikinci yarısında istihdam verisi olacak. Özel sektör istihdam verisi ADP gelecek. Özellikle işsizlik rakamları Amerika tarafında revize edilmişti. Bu revizeler sonrasında yukarı yönlü revize edilmişti. Revizeler sonrasındaki gelecek olan bu öncü rakamlar yakın takip edilecek piyasaların radarında olacak. Ve bu tabii moralleri bozmazsa yarını da biraz daha pozitif bir gün bırakmış oluruz. Haftanın ortasında saatler 14.17'yi gösteriyor ve bist 100 endeksi an itibariyle 1518-1520 bandında hareketlerine devam ediyor. Efendim riskiniz az, kazancınız bol olsun. Yeniden birlikte olmak dileğiyle.